Duran Kınalı YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir üniversite alımı ilan detaylarını konuşacağız. Bugünkü üniversitemiz Van 100. Üniversitesi. Van 100. Üniversitesi Dursun Odabaşı Tıp Merkezi Hastanesi'nde çalıştırılmak üzere 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesine göre yani sözleşmeli toplamda 21 farklı ünvanda 98 kişilik alım gerçekleştirecek. Biz bu videomuzda öncelikle hangi ünvanlarda kaç kişilik alım gerçekleşecek bunları söyleyeceğiz. Daha sonra başvurunun genel şartları ve özel şartları nelerdir bunlara bakacağız. Başvurunun şekli, yeri, zamanı nelerdir bunlara bakacağız. Başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçların açıklaması kısmını inceledikten sonra en son başvuru formunun nereden doldurulduğunu gösterip videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Eczacılık ünvanında 2 kişilik alım gerçekleşecek. Herhangi bir özel şarta bağlanmamış. Ebelik ünvanında yine lisans 4 kişilik alım gerçekleşecek. Herhangi bir özel şarta bağlanmamış. Hemşire lisans ünvanında toplam 28 kişilik alım gerçekleşecek. Bu 28 kişilik alımın 25 tanesi herhangi bir özel şarta bağlanmamış. Hemşire orta öğretim ünvanında toplamda 27 kişilik bir alım gerçekleşecek. 10 kişilik alım herhangi bir özel şarta bağlanmamış. Fizyoterapi ünvanında 2 farklı nitelik kodunda 2 kişilik alım gerçekleşecek. Psikoloji ünvanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. Biyoloji ünvanında 2 farklı nitelik kodunda 2 kişilik alım gerçekleşecek. İlk ve acil yardım yani paramedik ünvanında farklı nitelik kodlarında toplam 14 kişilik alım gerçekleşecek. Ameliyathane hizmetleri ünvanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. Anestezi ünvanında 2 farklı nitelik kodunda 2 kişilik alım gerçekleşecek. Fizyoterapi ünvanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. Laboratuvar ön lisans ünvanında toplam 5 kişilik alım gerçekleşecek. Tıbbi görüntüleme ön lisans alanında 3 kişilik alım gerçekleşecek. Radyoloji ön lisans alanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. Radyoterapi ön lisans ünvanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. Orta öğretim, sağlık hizmetleri, sağlık bakım teknisyenliği alanından mezun olmak şartıyla 1 kişilik alım gerçekleşecek. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ünvanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. ATT, sağlık meslek liseleri, acil tıp teknisyenliği alanında 1 kişilik alım gerçekleşecek ve son olarak arkadaşlar odyometri ön lisans alanında 1 kişilik alım gerçekleşecek. Genel şartlar nelerdir? Bunlara bakacak olursak da 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen genel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Kamu haklarından mahrum bulunmamanız gerekiyor. Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde sayılı suçlardan mahkumiyet giymemiş olmanız gerekiyor. Erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerliğiyle ilişkinizi bulmamız olması gerekiyor. Askerlik çağına gelmemiş olmanız, askerliği yapmış olmanız, muaf veya yedek sınıfa geçirilmiş olmanız gerekiyor. 657 sayının kanunun 53. maddesi hükümleri saklı kalmak kaydıyla görevinizi devamlı yapmanıza engel herhangi bir akıl hastalığınızın bulunmaması gerekiyor. Özel şartlara baktığımızda 2018 yılı ilgili ön lisans, orta öğretim, lisans, KPSS B grubu puanına sahip olmanız gerekiyor. Eczacı pozisyonlar için KPSS şartı aranmadığı için bunlara sözlü sınav yapılacaktır. Eğer ilan edilen sayıdan fazla başvuru olduğu takdirde sözlü sınava tabi tutulacaklar. Başvuracak adayların başvurduğu nitelik kodunun karşısında yer alan niteliklerin tamamını taşıyor olmanız gerekiyor ve bunu belgelendirmeniz gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Nöbet usulü çalışmanızda bir engelinizin bulunmaması gerekiyor. Yine diğer tüm ilanlarda olduğu gibi eğer bir kamu kurumunda 657 tabi 4B olarak çalışıyorsanız, sözleşmenizi tek taraflı feshettiyseniz veya kurum sizin sözleşmenizi haklı gerekçeyle feshettiyse fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmediği sürece buna başvuru yapamıyorsunuz. Eğer kurumla karşılıklı anlaştıysanız, yani iki tarafın anlaşmasıyla sözleşmeniz sona erdiyse başvuru yapabilirsiniz. Yani tek taraflı fesih değil, buna çok dikkat edin. Karşılıklı anlaştıysanız buradaki istisnai durumlar nelerdir? Burada bahsedilen istisnai durumlar ise kısmi zamanlı çalışıyorsanız ve ayrıldıysanız arkadaşlar, farklı bir ünvanda başvuru yapacaksanız ve eş durum atamasına başvurduysanız ve red geldiyse istisnai durumları taşıyorsunuz. Bu durumda bir yıl geçmemiş olsa bile buna başvuru yapabiliyorsunuz. Başvuru şekli, yeri, zamanı nelerdir? Bunları inceleyecek olursak müracaatları ilanın resmi gazetede yayınlandığı günü izleyen 15 gün içerisinde mesai bitimine kadar üniversitenin personel daire başkanlığına şahsen yapılacaktır. Posta ile yapılan müracaatlar kabul edilmeyecektir. Adaylar bu adreste belirtilen iş talep formunu bilgisayar ortamında doldurarak istenen diğer belgeleri, bakın bunu bilgisayar ortamında dolduruyorsunuz iş talep formunu arkadaşlar. Buna ek olarak yanınızda öğrenim belgesi, KPSS sonuç belgesi ve isteyen ünvanlar için deneyim belgesi, sertifika ya da kullanım belgesi gibi belgeleri de yanınızda götürerek teslim etmeniz gerekiyor. Videonun sonunda şu kısmı kopyalayıp arkadaşlar buraya yapıştırıp bu ekrana bakacağız. Daha sonra buna baktıktan sonra da videomuzu sonlandıracağız. Adaylar sadece tek bir ünvan nitelik kodu belirterek başvuru yapacaklardır. Birden fazla nitelik kodlu ünvana başvuru yapıldığı takdirde her iki başvuru da geçersiz sayılacaktır. Özellikle hemşire ünvanında ve ilk ve acil yardım ön lisans ünvanında çok fazla başvuru nitelik kodu var arkadaşlar. Diğerlerinde de var ama çok çok dikkat edin. Sadece bir tanesinde başvuru yapacaksınız. Başvuru formunu hatalı dolduran ya da eksik belge ibraz edenlerin müracaatları kesinlikle kabul edilmeyecektir. Başvuru işlemleri sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu sonradan tespit edilenler ile istenilen belgeleri ibraz etmeyenlerin müracaatları geçersiz sayılacaktır. Atamaları olmuş olsa bile iptal edecektir. Lütfen başvuru formunu eksiksiz ve doğru doldurmaya özen gösterin arkadaşlar. Tekrar tekrar kontrol ettikten sonra sisteme gönderin. Başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçların açıklanması kısmına gelecek olursak da KPSS B grubu puan sıralaması sağlamak suretiyle yapılacağını zaten söylemiştik. Her kadronun sadece bir katı yedek adayı belirlenecektir. Çok çok az gerçekten. Asil kazananlardan süresi içerisinde evrakları teslim etmeyenler veya atandığı halde başlayış yapmayanlar yerine yedekler çağrılacaktır. Lütfen arkadaşlar gitmek istemediğiniz üniversite hastanelerine başvuru yapmayınız.
Gördüğünüz gibi sadece bir katı yedek aday belirlenmiş. Eczacı pozisyonları için zaten söylemiştik. İstenilen belgeler kısmına gelecek olursak iş talep başvuru formu söylediğimiz gibi buradaki sayfadan ulaşabileceğiz arkadaşlar. Başvuru formu bilgisayar ortamı eksiksiz olarak doldurulacaktır. Bu iş talep formunun linkini videonun altına bırakıyorum. Videoyu izledikten sonra veya izlerken arkadaşlar direkt ona tıklayarak da bilgisayar ortamında iş talep formunu doldurabilirsiniz. Sadece iş talep formunu doldurmanın yeterli olmadığını söylemiştim. Ayrıca arkadaşlar buradaki belgeleri de şahsen teslim etmeniz gerekiyor. Belgeler öğrenim belgesi, barkodlu e-devlet çıktısı veya öğrenim belgesi onaylı bir sureti, 2018 KPSS B grubu sınav sonuç belgesi, kontrol kodlu olmasına çok dikkat edin arkadaşlar. KPSS sonuç belgesi ÖSYM kayıtları ile kontrol edilecektir. Yanlış beyanda bulunanların başvuruları geçersiz sayılacaktır. Yine deneyim belgesi veya sertifika isteniyorsa aranan niteliklerde istenen ünvanlar için ilgili deneyim belgesi, kullanıcı belgesi, sertifika ve benzeri belgeler yerleşmeye hak kazanan adaylardan daha sonra evrak tesliminde bu belgelerin asillerini ibraz etmeleri istenecektir. Deneyim belgesi istenilen pozisyonlarda görev yaptığı ile ilgili firma, kurum veya kuruluşlardan alacağı yazı ve bunu destekleyen Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alacağı hizmet döküm cetveli demiş. Yani daha önce çalışmış olduğunuz kuruma gideceksiniz. Hangi tarihler arasında çalıştığınızı söyleyeceksiniz veya onlar sistemden bakacaklar. Size bu tarihler arasında çalıştığınıza dair bir deneyim belgesi verecekler. Başhekim, hastane müdürü veya başhekim yardımcısının ıslak imzalı olması gerekiyor arkadaşlar. Buna çok çok dikkat edin. E-Devlet üzerinden kontrol kodlu veya Sosyal Güvenlik Kurumu'na direkt girerek de hizmet döküm cetveli alabilirsiniz. Yine E-Devlet üzerinden adli sicil kaydı, E-Devlet üzerinden arkadaşlar özellikle erkek adaylar için askerlikle ilişkin olmadığına dair belge alıyorsunuz. İlan başvuru birimi, Personel Daire Başkanlığı, başvuru tarihleri 10 Ağustos ile 24 Ağustos arası mesai bitimine kadar. Başvuru şekli şahsen başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Adres burada belirtilmiş. Van 100. Yıl Üniversitesi'nin Personel Daire Başkanlığı'na gideceksiniz. Buradaki telefon numaralarını arayarak da bilgi alabilirsiniz. İsterseniz iş talep formu başvuru kısmını kopyalayıp tarayıcımıza yapıştırıp bunu inceleyin. Sisteme üye olup giriş yapıyorsunuz. Daha sonra iş talep başvuru formunu burada doldurup sisteme gönderiyorsunuz. İstenen evrakları da toparlayıp Van 100. Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na şahsen başvuru yapıyorsunuz. Van 100. Üniversitesi Sözleşmeli Sağlık Personeli Alım İlanı ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki üniversite alım ilanında görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.